Merhaba arkadaşlar, bugün Microyem'den söylediğiniz mikro kurtlar geldiğinde yapmanız gerekenleri adım adım size anlatacağım. Mikro kurtları şu şekilde otuz C L'lik şişelerde gönderiyoruz. Geldiğinde şöyle ortalama bu şekilde bir kabın içerisine ekmek doğruyoruz. Ona da birazcık süt katıyoruz. Hafif çamur kıvamına gelene kadar katıyoruz sütü. Çok fazla sıvı yapmıyoruz. Yaptıktan sonra mikro kurtlarımızı alıyoruz. Yaptığımız kültür yatağının üzerine boşaltıyoruz. iki üç gün içerisinde zaten şu ara, şuralardan ufak ufak böyle mikro kurtları görmeye başlayacaksınız. Mikro kurtları gördükten sonra da cımbız, kulak pamuğu, artık hani neyle yapabilirsiniz. Ben genelde cımbız kullanıyorum. Cımbızla beraber şu şekilde kenardan sıyırıyorsunuz. Akvaryum içine daldırıp çıkartıyorsunuz. Zaten çok ufak ufak olduğu için her türlü balıklar da yiyecektir bunu. Evet arkadaşlar, şimdi size kültür nasıl hazırlanır, içerisinden nasıl alınıp akvaryuma atılır onu anlatacağım. Bu esnada da size yararlarından bahsedeceğim. Buraya kültür yatağımızı hazırladık. Kültür yatağımızı hazırladıktan sonra bunu kültür yatağının üzerine bu şekilde böyle yaya yaya döküyoruz. Yaya yaya döktükten sonra üç gün bekliyoruz. Ortalama üç gün içerisinde çıkıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra üç gün bekliyoruz. üç gün bekledikten sonra zaten şu şekilde şuradan şöyle yanlara çıkıyor. Benim burada hazır kültürüm var. Hazır kültürümden ben alacağım. Akvaryuma nasıl atılır onu göstereceğim. Şöyle yaptık. Şurada yanda gözüküyor zaten. Ne kadar net görebiliyorsunuz bilmiyorum. Şu yanda olanları alıyorsunuz. Bu şekilde akvaryumunuza serpiştiriyorsunuz. Yavru balıklarımız geliyor alıyor. Bunların ne gibi faydaları var? Yavru balıklar için boyutu çok uygun. Diğer hareketliler bu şekilde yavru balıkların iştahını açıyorlar. Yüksek protein değerlerine sahip kuru yemlere göre. Kuru yemlerde çünkü bu yirmi otuz kadarken mikro kurtlarda kırk, elli, altmışa kadar çıkabiliyor. Yaptığınız kültür yatağına bağlı olarak. Üretimi çok kolay. Sadece süt ve ekmekle yapılıyor. Ve bir ay boyunca aynı kültürü kullanabiliyorsunuz. Kültür su kıvamına geldiği zaman zaten değiştirmeniz gerekiyor. Ve çok fazla ekonomik. Ee, kuru yemleri ayda bir veya iki ayda bir almanız gerekirken mikrokurtta hiç öyle bir şey söz konusu değil. Mikroyem'den bir kere mikrokurtu alıyorsunuz ve bozulmadığı sürece, yani siz unutmadığınız sürece kültür yatağını ömür boyu kullanabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Hepinize iyi günler dilerim.